Ama akılcı, samimi olarak Müslümanların genelde bir faaliyeti var Türkiye'de. Yani Türkiye'deki bütün Müslümanlar akılcıdır. Makul düşünürler.
İnşallah.
Mantıklıdır. Mesela Süleymancılar çok akıllıdır. Süleymanlılar.
Evet.
Oturaklı, makul insanlardır. Ee, mesela ehli tarik olan kardeşlerimiz çok makuldürler. Tutarlı böyle anarşi, teröre karşıdırlar.
Evet.
Mesela Fethullah Hoca'nın talebeleri hep saygın, aklı başında, makul, dengelidirler. Yeni Asya grubu Nur talebelerinin yine makul, tutarlı, sakin kişilerdir.
Evet hocam.
Sungur abi zaten nur gibi tertemiz. Yani genelde hep aklı başındadır Türkiye'deki Müslümanlar.
Tabii.
Eksik kusurlu yönler olsa da ama geniş çapta, yani geniş zamanda istese de istemese de Mehdi talebesidirler.
İnşallah.
Hizmet ediyorlar.
İnşallah.
Evet hocam.
Mehdiyet'in olgunluğu üstlerindedir. Mehdiyet'in ağırbaşlılığı, o lider ruhu üstlerindedir. Ve hepsi de Mehdiye terbiyesinden geçmiş. Mesela e, Süleymanlı kardeşlerimiz hep Mehdiye terbiyesinden geçmiştir. Yani Mehdiyet'e göre dizayn edilmiştir o topluluk.
İnşallah hocam.
Tamamı Mehdiyet'e göre dizayn olmuştur.
Yani.
Evet hocam.
Mehdi telakileri ayrıdır tabi. Yani ya mesela Süleyman Efendi Mehdi bilirler veyahut bir başka kişi ya bekliyor da olabilir, bilmiyorum. Fethullah Hoca cemaati, o yani oradaki topluluk e, Mehdiyet'e göre dizayn edilmiştir. Yeni Asya yine Mehdiyet'e göre dizayn olmuştur. Sungur abi Mehdiyet'e, bütün ehli tarik Mehdiyet'e göre dizayn olmuştur. Yani Mehdi, zaten onlar çok titizler Mehdi konusunda.
Evet. İnşallah.